Sua Santità, il sultano Soleimano si prepara a partire alla conquista di Vienna.
Sultan Süleyman ordusuyla Viyana'ya yürüyecek Papa Hazretleri.
Avanza verso Mohaç, Budin.
Mohaç, Budin ilerliyormuş.
Carlo Quinto richiede il vostro sostegno.
Şarklen desteğinizi istiyor.
In precedenza io avevo avvisato Carlo quinto nascondendo la corona sacra e invadendo Budin.
Şarlken'i ve Arşidük Ferdinand'ı daha önce uyarmıştım. Kutsal tacı kaçırarak, Budin'i işgal ederek hatalı bir siyaset yürüttüler.
Invano di mettere in guerra i turchi con i persiani.
Acemleri boşuna Türklerle savaşa tutuşturmaya çalıştılar.
Nessuno aiuterà Carlo Quinto.
Kimse Şarlken'e destek vermeyecek.
Dicono che il sultano Soleimano si stia avvicinando a Vienna.
Sultan Süleyman'ın Viyana'ya yaklaştığını söylüyorlar.
Se riuscirà a svolgere questo assedio con successo, allora sarà la fine del mondo cristiano.
Bu kuşatma başarılı olursa Hristiyan dünyasının sonu olur.
Forse le parole Se il vento soffia all'inverso, in collaborazione con il sultano Süleyman.
Belki de Luther'in Türklerle savaşmayın sözleri doğru. Eğer rüzgar tersine dönerse Sultan Süleyman'la işbirliğine girebiliriz.
Hünkârım, Macar kralının tacı ele geçirilmiştir.
Bali Bey, şimdi bunu al, Budin'e götür ve Zapolya'ya tak.
Hünkârım, affınıza sığınarak siz burada bulunurken bana mı düşer bu mesele?
Düşer Bali Bey. Zapolya senin gibi bir Osmanlı yiğidinin ve dahası benim hasoda başımın elinden tacını giyecek. Daha ne olsun? Bizim yola çıkmamız lazım. Viyana bizi bekler. Mühim işimiz var.
İbrahim Paşa, gördünüz Sultan Hazretleri'nin verdiği değeri. Zapolya bu onura layık değil. Tacını bir kez kaybetmiş bir kral, kral olur mu? Macar tahtına Habsburgları daha iyi tanıyan, kuvvetli bir Avrupalı oturmalı.
Signor Gritti, sizin aklınızda biri var. Hı? Belli. Kim? Sen misin o?
Haşmetli İmparatorumuz, Türklere karşı savaşmak için bizden talep ettiğiniz desteği vermeye hazır olduğumuzu bildiririz. otuz bin piyade ve iki bin süvari Bohemya'dan, yirmi beş bin asker de Moravya'dan toplandı. Bunlara ilaveten Bavyera'dan, Saksonya'dan, Westfalya'dan ve Zizelya'dan da birliklerimiz gelecek. Fakat
Fakat ne?
bu desteğimize karşılık sizin de bizlere destek vereceğinize inanıyoruz.
Ne demek şimdi bu? Türkler kapımıza kadar dayanmışken size nasıl yardım edebilirim?
Luteryenlere karşı tavrınızı yumuşatmanızı rica ediyoruz.